Kahveye gidemiyoruz. Bir bardak çay olmuş beş lira.
Çay içmek bahane, muhabbet şahane olsun.
Kentin en merkezi noktalarından biri olan İsmet İnönü Kent Meydanı'ndayız. Ve emeklilerin uzun zamandır beklediği Emekliler Kahvesi burada açıldı.
Böceğimizden çok memnunum. Allah razı olsun ondan. Zaten o da düşünmesi emekli aç, ben sana söyleyeyim. Bize bu hizmeti verdiği için teşekkür ederim.
Gelip geçerken buralar hep böyle bir kafe mafe bir şeyler de falan, vatandaş buraya giremiyordu. Burası böyle bir imkan sunduğu için buraya belediye. E şok olduk. Hoşuna gitmek bırak, şok olduk yani. Ulan dedik nasıl oluyor bu ya? Vallahi billahi bravo dedik şu Muhittin Böceğe falan.
Merkeze indiğimiz zaman buna çok ihtiyaç duyuyorduk.
E, yaşlı ve emeklilere yapılan bu hizmeti şükranla karşılıyorum.
Alışverişler de yapıyoruz. Yorulunca da burada çaylarımızı içiyoruz.
Hem emeklilerin hayatına hem Antalya'nın kültürel hayatına önemli katkılarda bulunacağını düşünüyorum.
Emeklilerimize dokunan en güzel projelerden bir tanesi Emekli Kahvesi. Herhangi ücret alınmayacak içeceklerden. Emekli kahveleri yalnızca insanların bir araya gelip buluştuğu bir noktadan öte bir noktaya taşımak istiyoruz. Yaşadığı kenti de tanıtmak istiyoruz. Burada Antalya içinde küçük geziler yapmayı planlıyoruz. Burada sosyal aktivitelerin yanı sıra kültürel aktiviteler yapmayı e, düşünüyoruz. Kitap tanıtım günleri yapmak istiyoruz. Müzik gösterileri ve dinletilerinin yapılmasını istiyoruz.
Ben çok beğendim. Her gidip geldiğimde ne zaman açacak diye bekliyordum. Demek bu zaman almış.
Özellikle de böyle vakit geçirmiyor. Hem okuyorsun, bilgileniyorsun. Muhittin Böcek'e ayrıca teşekkürlerimizi bildiririz yani.
Antalya için çalışıyoruz.